Kendisi e, Anzer balı getirmiş Aslı hocamız ve hocalarımız. Şöyle Anzer balı deyince tabii herkes böyle Anzer balı, o Anzer balı. Evet, Anzer balı kıymetli bir ürünümüz. Şimdi bir ürünü ön plana çıkartayım derken diğerini de böyle bir tarafa koyacak değiliz. Bize yakışmaz. Elbette çok kıymetli ve değerli bir ürün. Ama bunu anlatırken bizim balımızı, Şile kestane balını anlatırken o kadar güzel ifade etti ki, yani onu öyle bir yere koydu ki gerçekten çok şanslı olduğumuzu hissettim. Yaptığımız işlerin ne kadar hayırlı ve bereketli olduğunu hissettim.
Şehit diliyoruz. Yakınlarına sabırlar diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun.
Dolayısıyla burada siz değerli üreticilerimizin ellerine sağlık, kollarına sağlık, yüreklerine sağlık.
Ve inşallah bu terör son terörist ortadan kaldırılıncaya kadar bu mücadele devam edecek.
Bunu geliştirebilmek, daha yerlere taşıyabilmek için biz varız.
Bu bayrak dalgalanacak.
Siz yeter ki bize rehberlik edin. Biz bu anlamda bu çatı altında arıcılarımızı bir arada toplamak, onlara gerekli eğitim vermek, gerekli desteği verebilmek, arıcılık anlamında iyi yerlere taşıyabilmek için ne gerekiyorsa. Yani bugün hükümetimiz de dahil olmak üzere, biraz önce İl Tarım Müdür Yardımcımız da ifade ettiler. Dün olduğu gibi bugün de aynı şekilde gerek ormanlarımız, gerek bitki örtümüzle, gerek buraya verilecek olan sermaye aktarımıyla ne gerekiyorsa başımızla beraber elimizden geldiğince bunun gayretini ortaya koyacağız. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Gittiğimizde her yere, bakanlıklara, kamu kurum ve kuruluşlarına nereye gidiyorsak bu sepeti yanımıza götürdük. Bu sepet de bazen alay konusu oldu, hiç umurumda değil. Kim ne diyorsa hiç umurumda değil. Bakın bu sepetin içinde neler var biliyor musunuz? Bu sepetin içerisinde bizim büyüklerimizden bize emanet kalan şile bezimiz var. El emeği göz nuru diyoruz ya, hani ilmek ilmek işlenen şile bezini üretici kadınlarımızdan belediye olarak kıymetli olacak satın alıyoruz. Bu sepetin içine koyuyoruz. Başka ne yapıyoruz? Ahmet Başkan ne yapıyoruz başka? Şile kestane balını kimden alıyoruz? Kooperatiften alıyoruz. Bu sepetin içine koyuyoruz. Başka ne yapıyoruz? Eriştelerimiz. El emeği, alın teri olan o ürünlerimizi kimden alıyoruz? Üretici kadınlarımızdan alıyoruz. Bu sepetin içine koyuyoruz. Başka ne yapıyoruz? İşte reçeldi, oydu, buydu vesaire vesaire. Yani bize ait kıymetli olan değer ne varsa hepsini bu sepetin içine koyuyoruz. Ondan sonra bu sepeti alıyoruz, bakanlarımıza gidiyoruz, hediye ediyoruz. Hediyeleşmek de sünnettir biliyorsunuz. Dolayısıyla bu işin hukukunda koyuyoruz.
Çok çalışkan. Ee, zaten duymuştum buraya gelmeden e, videoları izlemiştim. Şile'yi ezberledim. Ee, bir de belediyeye gitmek istedim. Ne yapıyor belediye diye Şile'de. Gerçekten e, çok çalışkan bir başkanımız var. Kutluyorum kendisini. E, tebrik ediyorum. Çok mutluyuz burada.
Evet, biliyorsunuz e, sizler coğrafi işaret aldınız. Şile bezinde ve hani gıda yani ve gıda ürünü hatta kestane balında. E, Aslı Hocam, Figen Hocam dedi pazarlama ve coğrafi, tamam dedim hocam. Sunum hazır, geliyoruz. Biz geliyoruz. E, bugün konu sohbet eder gibi konuşacağız. Hiç öyle akademisyen gibi görmeyin beni. Aranızdan biri gibi görün. E, akademik yayınlarımın yüzde kırk ellisi arıcılık. E, sağlıyor. Çocuğumuz, çocuğumuzun çocuğumuz böyle gidiyor. Aslında bir kültürel mirastır coğrafi işaret. Nesilden nesile gidiyor. Ve yadsınamaz önemli bir kavramdır. Biz geçelim herhalde. Tabii e, dediğim gibi Türkiye güzel ülkemiz, bal sektöründe dünyada lider konumda olan bir e, ülke. Çam balında, inşallah kestane balında da öyle olacağız. Ve burada e, Avrupa Birliği'nden alınmış son yıllarda hızlı bir şekilde ilerleyen e, ürünlerimiz var, coğrafi işaretlerimiz var. Bu eski. Türkiye'nin şu an en son alınan Ezine peyniriyle beraber Avrupa Birliği, bakın normal bizim coğrafyadan bahsetmiyorum. Avrupa patentli, Avrupa'dan tescillenmiş on sekiz tane ürünümüz var bizim. Türk Patent Marka Kurumu'ndan tescilli olan on sekiz tane e, ürünümüz var. Coğrafi işaretli. Ama içinde ne yok? Bal yok. Peynir var. Zeytin var. Zeytinyağı var. Sarımsak var. Giresun tombul fındığı var. Var da var. Bal yok. Yani kusura bakmasın diye şeyler. Ülkemin her tarafı benim ama İstanbul'da Şile şu an bir numara coğrafi işaretli. Kusura bakmayın. Doğru, yolcu doğruyu söylemek zorunda. Bir de Silivri yoğurdu var. Yeni yeni aldım. Patent kurumundan bunu yeni aldım. Ve bakın tahmin edilen gelecekte bu ürünlerin oluşturduğu ekonomik büyüklüğe bakar mısınız? yüz milyon dolar. İkisi size ait. Bakın başkanımız ve ekibi, Şileliler neler yapmışsınız görüyor musunuz? Bir alkış da kendinize yapın bence. Evet, burada tabii.